Erkek kısırlığı nedir? Erkek, yani adı üstünde çocuk sahibi olma problemi diyelim. Çünkü kısırlık net bir isim. Yani artık olmaz anlamına geliyor. Ama çocuk sahibi olma güçlüğü diyelim. Ee, erkek infertilitesi tarifi, tarifi şu. Bir yıl e, düzenli ilişkiye rağmen gebelik gerçekleşmediyse biz çiftleri iki cinsi de incelemeye alıyoruz. Ee, bayanın, kadının incelemesi kadın doğumun konusu, erkeğin problemi ise ürolojinin konusu. Dolayısıyla her iki çiftin de hastaneye, bizlere başvurması gerekiyor. Kadın doğum erkek, bayan tarafından, biz de erkek tarafını tarafını inceliyoruz. Biz tarafız tabii doğal olarak, üroloji uzmanı olduğumuz için. Evet, kabaca bu. Bir yıl. Ama çok aceleci çiftler veya ailede öyküsü olan çiftler, hani benim abimde de çocuk sorunu vardı diyenlerde altı aya indirdiğimiz oluyor ama daha erken panik yapmanın bir anlamı yok. Bir yıl diye geçer kitaplar. Şimdi önce bir neden kaynaklandığını bulup ona göre gideriz. Bizim ilk birinci incelediğimiz konu bir problem var mı? Bunun için basit basit testler yapılır. Başta bir meni tahlili, ilk asıl temel testimiz odur. Tabii hastanın muayenesi, erkeğin muayenesinde bir acayiplik var mı? Sıra dışı bir durum var mı? Ee, sonra meni tahlili yapılır. Meni tahlilinde bir problem varsa biz biraz daha derinlemesini araştırırız. Yani acaba bu meni niye iyi yapılmıyor? İşte bir e, yumurtaya ait bir hastalık mı var? Hormon problemi mi var? Yani hormon eksikliği, fazlalığı bazı hastalıklarda keza olabilir. Sistemik bazı hastalıklar uzun vadede e, çocuk sahibi olma yeteneğini bozabilir. Bazı ilaç kullanımları, bazı maddelere maruz kalma, bunlar da etkili olabiliyor maalesef. E, sebebi bulduğumuzda ise e, o sebebe yönelik adımlarımızı atarız. Bu ilaç tedavisi olabilir, ameliyat tedavisi olabilir. Bazen takibi alırız sınırda arızalar için. Belli periyotlarla takip yaparız. Tabii bu arada kadın doğumun e, muayenesini de öğreniriz. Onun e, dediklerini de kale alırız. Bir ortak e, konsensus oluşturup ona göre hareket ederiz. Çoğunlukla tedavisi var bu arada.